Ben Paro'nun nasıl bir eş istediğini biliyorum. Çünkü onu iyi tanıyorum. Söyleyeyim mi?
Söyleyin.
Nezaketiyle ve kibarlığıyla kalpleri, gönülleri fetheden bir yiğit.
Şiir gibi konuşan bir prens olmalı. Ayrıca her soruna bir çözümü olan, karıncayı bile incitmeyecek kadar zarif ve sevgi dolu bir adam olmalı. <laughs> Paro tatlım, yüzünü güneşten sakınabilirsin. Ama hayatına doğmak üzere olan güneşten kaçamazsın. Artık saklanma. Hayallerindeki adamın sana mutluluğu getirmesine izin ver. <laughs> O buraya geliyor. Seni beraberinde götürmeye.
Ranavat, bıktım senden. Ben B S D'ye seni savunmak ya da korumak için katılmadım, tamam mı? Eline bir bilgi geçince önce amirine haber verir, sonra da bir ekip oluşturursun. Düşmanı hep birlikte saldırırsın. Ya öldürür ya da yakalayıp amirine getirirsin. Kuralları tersten mi okudun sen? Anlamıyorum. Önce düşmanı buluyorsun, sonra onu öldürüyorsun, sonra ekibindekilere haber verip gelin cesetleri toplayın diyorsun. Keşke buna sadece aptallık diyebilsek. İntihar bu. Üstelik de bir kişiyi canlı yakalayıp getirdin. O da öyle bir korkmuş ki düşman olduğu halde acıdım ona. Lütfen ondan tüm bilgileri aldığında söyleme. Bir şey yanlışsa yanlıştır. Bedava bile olsa fark etmez. Rudra, unutma. Görevini içinden gelerek yapacaksın. Ama çalışırken beyninle çalış. Neyse, daha fazla bir şey söylemek istemiyorum. Yeni bir göreve gitmen gerekiyor.
Nereye efendim?
Bir pura. İşte bir pur. Bir saat sonra yeni görev yerine doğru yola çıkacaksın. Artık orada çalışacaksın.
Duymadın mı?
Hayır.
Annesi babasını terk etmiş.
Gerçekten mi?
Hı hı.
Bu söyleyeceklerimi sakın unutayım deme. Güzel kadınlar asla sadık kalmaz. Ne babalarına, ne kocalarına, ne oğullarına karşı. Oğullarına karşı, oğullarına karşı.
İşte Birpur. Şurası Chandangarh, şurası da Jodhpur. Bu üç köy sınır bölgesinde altmış kilometrelik bir yarıçap alanına sahip. Rudra, sen Chandangarh'ta doğmuştun değil mi? O zaman o bölgeyi iyi biliyor olmalısın.
Duymadın mı?
Hayır.
Annesi babasını terk etmiş.
Öyle mi?
Hı hı.
Güzel kadınlar asla sadık kalmaz. Ne babalarına, ne kocalarına, ne de oğullarına karşı.
Hayır efendim. Ben küçükken babamla Jaipur'a yerleşmişiz. Sonra Chandangarh'a bir daha hiç gitmedim.
Hatırlamıyor musun?
Geçmişi unutmak hiç kolay olmadı.
E neyse. Çandan Garga değil, Birpur'a gitmen gerekiyor zaten. Birpur'da yaşayanların çoğu Moka aşiretinden. Bu insanların hepsi B S D'ye karşı büyük bir nefret besliyor, beyinleri yıkanmış. Her gün B S D aleyhine dolduruluyorlar. Hepsine düzenli olarak B S D'nin kötü olduğu aşılanıyor. Bizim bu düzeni değiştirmemiz gerekiyor.
Bölgedeki üç köy arasında sürekli bir silah alışverişi var.
Şüphelimiz işte bu kişi. Birpur'un en güçlü adamı. Herkese sözü geçen, her sözü emir sayılan bir adam. Param Singh Tejavat. Bölge halkı adama resmen tapıyor. Atalarından sonra Raja unvanını devralmış.
Aleyhine delil var mı efendim?
Hayır, hiç yok. Ama oradaki tek çürük elma bu adam değil. Onun dışında daha bir sürü olmalı. Hepsini bulup ayıklamalıyız.
Merak etmeyin. Bütün gerekli bilgiler en kısa zamanda önünüzde olacak.
Güzel. Bol şans.
Efendim,
Rudra, önümde bilgi görmek istiyorum. Hasar raporu değil.
दिल की धड़कन सुनी।